Yeryüzündeki bir diğer su kaynağı da yeraltı sularıdır. Yeraltı suları yağışlarla yeryüzüne inen suyun yer kabuğu içindeki geçirimsiz tabakalar arasında toplanmasıyla oluşurlar. Yeraltı suları dünyadaki tatlı suların yaklaşık üçte birini meydana getirirler. Yeraltı suları bu kadar az miktar olarak görünse de dünyadaki bütün nehir ve göllerin toplamından kırk kat daha fazladır. Yeraltı suları en çok yağışlarla beslenirler. Yağışların yerin altına sızması, arazi eğimi, geçirimlilik, bitki örtüsü ve buharlaşmaya göre değişir. Bol yağış alan ve zemini geçirimli olan arazilerde yeraltı suyu boldur. Kum, çakıl, kalker, tüf ve alüvyon geçirimli zeminlere örnek olarak arkadaşlar verilebilir. Bu yüzden alüvyal ovalar ve karstik araziler yeraltı suyu bakımından zengindirler. Yeraltı sularının tekrar yüzeye çıktığı alanlara kaynak adı verilir. Kaynaklar oluşumlarına göre şu gruplara ayrılırlar. Bir yamaç ya da vadi kaynağı. Dağ veya vadi yamaçlarında geçirimli tabakanın son bulduğu noktalarda oluşan kaynaklardır. Yazların kurak olduğu bölgelerde bazen bu yamaç kaynakları kuruyabilirler. İkinci olarak da artezyen kaynağı var arkadaşlar. Çanaklaşmış arazilerde geçirimsiz tabakaların insanlar tarafından sondajla delinerek geçirimli tabakalardaki suyun yeryüzüne çıkarılmasıdır. Genellikle suları fışkırarak yeryüzüne çıkar. Ova tabanlarında sulama amaçlı açılan kuyular artezyendir. Artezyenlerin bir kısmı da içme suyu olarak kullanılabilmektedir. Karstik kaynaklar ise kalker ya da cips gibi kayaçların bol olduğu arazilerde kaya boşluklarında biriken suların yeryüzüne çıkmasıdır. Sularında çok miktarda kireç bulunur. Fay kaynakları ise yeraltı su tablasının bir fay ile kesilmesiyle oluşan kaynaklardır. Yağışlarla ya da magmadan kaynaklanan magmatik sularla beslenirler. Yağışlarla beslenen fay kaynaklarının suyu soğuktur. Eğer fay hattı derin ise ya da magma yüzeye yakınsa bu fay kaynağından çıkan sular sıcaktır. Sıcak su özelliğindeki fay kaynaklarının su sıcaklığı ve akım miktarı yıl içinde fazla değişmez. Sularında bol miktarda mineral bulunur. Bunlar ülkemizde şifalı sular olarak da bilinmektedir. Gayzerler ise özellikle volkanik bölgelerde gaz basıncının etkisiyle belirli aralıklarla fışkırarak yüzeye çıkan sulardır. Su sıcaklığı seksen derecenin üzerindedir. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Yellowstone Doğal Parkı'nda ve İzlanda'da gayzerler görülmektedir.
Suları sıcak olan fay kaynaklarına kaplıca, çermik ya da ılıca adı verilir. Bu kaynaklar fay hatlarıyla aynı bölgede bulunurlar. Sıcak su kaynakları madensel tuzlar ve mineral bakımından oldukça zengindir. Başta romatizmal hastalıklar olmak üzere cilt hastalıklarının ve çeşitli iç hastalıkların tedavisinde kullanılabilirler. Bu kaynaklar aynı zamanda jeotermal enerji üretiminde, seraların ve konutların ısıtılmasında kullanılabilmektedir. Karstik bölge ve yer şekilleri. Suda erime özelliğine sahip olan kalker yani kireç taşı, kaya tuzu, jips gibi kayalara karstik kayalar, bu kayaların bulunduğu bölgeye de karstik bölge adı verilir. Karstik bölgelerde kimyasal aşındırma ya da biriktirme yoluyla oluşan yüzey şekillerine karstik yer şekilleri adı verilir. Karstik yer şekillerinin oluşumunda karstik kayaların varlığı, kayaların kalın ve saf olması, suyun bol ve hareketli olması, sıcaklığının fazla olması ve gazların miktarı etkilidir. Karstik bölgelerde aşınım ve birikim şekilleri meydana gelir. Aşınım şekillerine bakacak olursak birincisi lapyalardır. Ana kaya üzerinde üç beş santim genişliğinde yaklaşık bir metreye kadar derinliği olan küçük çukurluklardır bunlar. Yüzey sularının akışa geçtiği alanlarda oluşur. Bolkar ve Aladağlar üzerinde, Batı Toroslar'da yaygın olarak rastlanır. Dolinler çapları bir iki metre ile iki yüz üç yüz metre arasında değişen karstik çukurlardır. Yani dolinler lapyaların biraz daha büyümüş halidir. Uvala ise dolinlerin birleşmesi sonucu oluşan çukurlardır. Çapları yüz yüz elli metre ile bir iki kilometre arasında değişebilirler. Polye çapları bir iki kilometre ile yüz yüz elli kilometre arasında değişen karstik ovalardır. Dolin ya da uvalaların genişlemesi veya birleşmesi sonucu oluşurlar. Polye alanlarında tarım yapılabilir. Bazı polyelerin tabanlarında göllere de rastlanır. Anadolu'ya polyelere Gölova adı da verilmektedir. Obruk derin karstik kuyulardır. Dolinlerin derinleşmesi sonucu ya da yer altındaki boşlukların tavanlarının çökmesi sonucu oluşurlar. Obrukların diğer e, aşınım şekillerinden farkı arkadaşlar, genişliğinin derinliğinden daha az olmasıdır. Düden ya da su yutan, yeraltı sularının yeryüzüne çıktığı ya da yüzey sularının yer altına sızdığı alanlardır. Bunlara su yutan, su çıkaran, su batıran gibi isimler de verilir. Kör vadi, çıkmaz vadi de denilir bu vadi tiplerine. Karstik bölgede akarsuyun su yutan bir delikle son bulması sonucu oluşurlar. Mağara ve galeriler ise yer altına sızan suların ana kayayı eritme sonucu oluşturdukları boşluklara denir. Bunlardan mağaralardan daha büyük olanlarına galeri ismi verilmektedir. Mağaralar turizm değeri olan doğal oluşumlardır.
Karstik birikim şekillerine bakalım arkadaşlar. Akarsuyun ya da yeraltı sularının sıcaklığının azalması veya suyun içindeki karbondioksitin uçması nedeniyle kimyasal yolla aşındırdığı maddeleri yine kimyasal yolla biriktirme sonucu oluşurlar. Kimyasal biriktirme sonucu oluşan şekillerdir bunlar. Bunlardan birincisi travertenlerdir. Suyun içerisinde bulunan kalsiyum karbonatın tabakalar halinde çökelmesi sonucu oluşurlar. Travertenler mağaralar gibi turizm değeri yüksek olan doğal oluşumlardır. Özellikle Denizli Pamukkale travertenleri dünyada bir eşine daha rastlanmayan güzelliktedir arkadaşlar. Mağara içinde meydana gelen oluşumlarda sarkıt, dikit ya da sütun olarak isimlendirilir. Mağara tavanda biriken kalsiyum karbonatın tabakalar halinde yukarıdan aşağı sarkmış olması durumuna sarkıt, damlanın yere değdiği yerdeki oluşuma dikit ve zamanla bu ikisi birleşirse sütun olarak isimlendirilen şekiller meydana gelmektedir.